Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Yine çılgın bir haber turuyla birlikteyiz arkadaşlar. Artık ne kadar çılgın bakacağız tabii ki ona da. Acaba haber spikerleri böyle yayın açsa ne olur desek işte nasıl açılır lan haberleri? İşte mutlu akşamlar sevgili seyirciler. Yine çok çılgın bir haber turuyla dünya ve Türkiye gündeminin nabzını tutmaya devam. Böyle acaba <laughs> nasıl olurdu? Neyse. Bir tane Gundi birçok Türk oyuncunun da birçok dünya oyuncunun da söylediği şeyi bir kere daha söylemiş. Neden Kaban benden nefret ediyor? Burada büyük star kristalleri açmış ama hiç 5 yıldız bulamadığını söylüyor. Ya da uzun zamandır bulamadığını söylüyor. Bir tanesi ben hayatım boyunca bulamadım diyor. İşte bir tanesi sen şanslısın vesaire falan diyor. Bu ve bunun gibi birçok problemle ilgili arkadaşlar. Daha önce de çok söyledim ama yayınlarda da özellikle söyledim, videolarda da söyleyeyim artık. Oyunu böyle kabul etmemiz lazım. Yani bu oyunu oynuyorsak arkadaşlar bu oyunu böyle kabul etmemiz lazım. Aksi halde hem sinir stres yapar hem de arkadaşlar daha da kötüsü <laughs> günaha girmemize sebep olur. Malum 3 aylardayız. Artık Ramazan da yaklaşıyor. Ya bu şekilde oynayacağız ya da oynamayacağız. Bence daha makul gibi. Bu tarz şeylerde de arkadaşlar dediğim gibi oyunu böyle kabul edersek daha mantıklı olur. Hatta biliyorsunuz videosunu da yaptım şimdi 7-4 gelecek inşallah yarın. Geldiğinde arkadaşlar direkt canlı yayındayız her zamanki gibi. Direkt %100'e geçeceğim. Yani %100'e doğru gideceğiz inşallah. Stoğumuz birazcık var. Ondan sonracığıma yani orada R4 atma taşı random ve ben kendimi en kötüsüne yani bilime hazırlamıştım. Artık her kulvarda bu çocuğun içerisinden bahsediyorum. En kötüsüne kendimizi arkadaşlar hazırlamış durumdayız. O yüzden artık kabam topla mı gelir, tüfekle mi gelir, neyle gelir problem değil. Kendinizi hazırlayın. Oyun budur arkadaşlar. Baştan söylemesi. Bu vesileyle bir kere daha atlatmış olduk. Devam edelim. Psycho Man'in güncellemesi çok soruluyor arkadaşlar. Psycho Man'in güncellemesi çok soruluyor ki keza forumlarda da soruluyor. Yani şöyle bir şey düşünmeyin ya, bunu sadece bizim ülkemizde mi yapılıyor, bizim oyuncularımız mı yapıyor? Yok, dünyanın tamamında bu tarz şeyler var arkadaşlar. Psycho Man'e evet bir buff geldi ve ben buff videosu yayınlamadım. Çünkü arkadaşlar buff'ında hiçbir şey yok. Yani bir karaktere buff yap. Önce ne gelmiş onu söyleyeyim arkadaşlar. Özel saldırı 1 attığında güç boşaltması 2 saniye daha uzun sürüyor. Özel saldırı 2'deki açtığı hiddet 5,5 saniye daha uzun sürüyor. Ve özel saldırı 2'de iyileştirmesi de ya iyileşme engeli de 2 saniye daha uzun sürüyormuş arkadaşlar. Sadece bunlar gelmiş. Açıkçası ben de bakmadım ne geldiğine. Zaten buradaki yazıları okudum. Okuyunca birazcık ortaya çıktı.
Buff demek şu demek. Yani bir karakteri alacak böyle Magneto gibi, Colossus gibi, Falcon gibi her yerde bir anda buff'tan sonra kullanılması değil. Ama en azından o karakterin ya var olan yeteneklerini ya da yeni yetenekler ekleyerek kullanılabilir hale getirmesini sağlamaktır. Buff zaten bunun içindir. Yani hiç kullanılmayan bir karaktere küçük veya farklı komple kombinasyonu değişiklik yapıp yine kullanılmayacak halde bırakırsanız bu yani buff denmez buna ya. Bu çok başka bir şey. Yani kandırmak denebilir ya da bir yapamamak denebilir. Giyotin gibi. Giyotin nasıl oyun mekanikleri tamamen değişti. Komplesi değişti neredeyse. %99.9'u değişti ama hala kullanılmıyor. Yani buna gerek yok. Buna boşuna zaman ayırmamak lazım. Bir de buff'ı yaparken doğru karakteri yapmak lazım. Yani Guillotine buff beklenen bir karakter değil veyahut da Psycho Man buff beklenilen bir karakter değil ya da buff'a ihtiyacı olan bir karakter değil. Çünkü ne Marvel evreninde ne mcoc evreninde yani sevilen bir karakter değil. Aksine nefret, hangi karakterin çiziminden nefret ediyorsunuz deseniz eminim ilk ona girer arkadaşlar Psycho Man. O kadar kötü bir çizimi var. Yani kim zamanında çizmişse ya <laughs> yapmış bir şeyler, yapacak bir şey yok. Böyle değişiklikleri var ve dediğim gibi kesinlikle bunların yapılmaması lazım. Yani Guillotine'e yapılan şey o kadar eleştiri aldı. Bir de hangi zekanın ürünüdür? Yani bunlar yapıldığı zaman şey miydi yani Psycho Man'deki sıkıntılar bunlar mıydı? Hiddet'in kısa sürmesi yani ya şey gibi. Mesela Aninus'un hiddetini uzun sürdürseniz anlarım ki zaten yapıldı. Öyle bir buff geldi ama tabii rakip üzerindeki pençeler kısa kalıyor. Asıl sorun oydu. Kabam yanlış yere orada müdahale etti. Mesela orada Aninus'un pençe süresini uzatsanız Aninus kullanışlı hale gelir. Yani en azından kullanılabilir diyebilirim. Ama şimdi ben Psycho Man'e kullanılabilir diyemem. Veyahut da Guillotine'e. Guillotine'e kaç kere buff yaptılar? Yani amaç nedir bir de buff yaparken? İlla bir karakter üzerinde, birkaç karakter üzerinden dikte ediliyor. Guillotine, Ebony, Gamora, Gamora'ya tekrardan buff gelecek. Nisan'da tekrar bir düzenleme gelecek. Yani neden Gamora üzerine bu kadar yürünüyor? Yani Marvel evrenindeki en güçlü kadın mı yapmaya çalışıyorlar? Çünkü biyografi bölümünde yazar. Gibi gibi gibi. Yani bu o kadar çok boş işlerle uğraşlar ki ve 3 aydır bununla uğraştılar. 3 ay arkadaşlar Psycho Man'le uğraşıldı. Ne gerek vardı? Yani şunlar için mi? <laughs> Allah aşkına yani. Tabii ki 3 ay uğraşılmadı. 3 ay biz bekledik ama o esnada hediye göndermek topladıkları paraları sanıyorum yediler. Ya da artık ne yaptılarsa. Yani 3 ay boyunca oyuncular sadece bunun için bekledi. Çok çok yazık. Çok yazık. Yani neyse. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. 10 aydır devam eden bir problem var biliyorsunuz. El becerisi ve siper problemi. Oyun 10 aydır Maksimum seviyede bozuk ve 10 aydır düzeltilemeyen bir şey. Yani bir hatanın, böyle teknik ve dijital bir hatanın 10 ay boyunca düzeltilememesi diye bir şey yoktur arkadaşlar. Yani bunun için yazılımını anlamanıza gerek yok. Yazılımını anlamanıza gerek yok. Azıcık internette araştırın, zaten göreceksiniz. Sıfırdan bir oyun yapmak çok çok daha kısa süre. Hele, hele böyle çok basit mekaniklere sahip. Çok basit mekaniklere sahip bir oyun. Yani bu oyunun bence %90'ı sadece görsellik, yani animasyon falan, onun dışında yazılımsal hiçbir şey yok ki. İleri geri siper atıyorsunuz arkadaşlar. Bunlar çok basit kodlar. Yani bir gün içerisinde bırakın 200 tane karakteri, 1000-1500 tane karakteri bunları yazarsınız. Basit şeyler. Ya tabii ki el becerisi ve siperin de düzeltilememesi bence çok komik ve çok saçma. Kabam bununla ilgili de bir açıklama yaptı arkadaşlar. Şunu da göstereyim bu arada. Şurası yeni açıklama. Neymiş? Heyecan verici haberler. Evet arkadaşlar, bize çok heyecan verici bir haber. Yani devamını okumadan şunu söyleyeyim. Konunun başlığı bozuk olan oyunla alakalı. Yani bu oyunun bozukluğuyla ilgili bize heyecan verici haber verecek. Yani bozukluğun düzeltilmesi bana heyecan vermiyor ki. Zaten normalde oyunun bozuk olmaması lazım. Normalde oyunun zaten bozuk olmaması lazım. Yani bana bozuk olan bir şeyi düzeltmeniz, bu beni heyecanlandırmaz açıkçası. Kimseyi de heyecanlandırmamalı zaten. <laughs> Yani her yerden yama vardı ya, Adnan Şenses'in şarkısı yama yama yama. Bugün itibariyle içerik oluşturucu programı, yani betacılar arkadaşlar, bu işin düzeltildiği ile ilgili bir beta sunulmaya başlanmış. Yani artık betacılar kontrol edecekler, bakacaklar siper ve el becerisi zamanlaması düzelmiş mi düzelmemiş mi arkadaşlar. Buna bakacaklarmış. Artık bunun betası yayınlanmaya başlamış. Yani oyun hala düzelmedi ama düzenlemesi için betacılar test ediyormuş. Şimdi hali hazırda çözmeye çalıştığımız bazı sorunlar olduğunu ve daha fazlasının ortaya çıkabileceğini biliyoruz. Yani betayı yayınlamışlar ama ya zaten bozuk diyor. Yani yayınladığımız beta da bozuk zaten diyor. <laughs> Bozuk olan bir şeyi düzeltme çabası olarak sunduk diyor. Yani buradan ne anlayabiliriz? Yani nasıl bir zeka ürünü anlayabilirsiniz? Buyurun siz söyleyin. Bu yüzden tam sürümden önce beta'ya geçiyoruz. Yani bozuk <laughs> yalnız betacılara da yazık. Yani eğer bunu yapmak zorundalarsa betacılar bunu test etmek, yine kafayı yiyecekler. Allah yardımcılar olsun. Dahili olarak geçen yılın zamanlamasına alıştığımız için, geçen yıl bir sene önce oyun bozuldu ya. Hani diyor ya bir sene önce oyun bozuk değildi ki, o zaman da bozuk. Sadece bunlar değildi. Bir sene önceki nedir o? Reflekslere geri dönüş için diyor. Geçen yıl zamanlamasına alıştığımız için yeni sistemde ilk bir veya iki günün o kas hafızasını kırana kadar bize bazı sorunlar yaşattığında fark ettik. Bunun nasıl, yani oyun o kadar uzun süre oldu ki bozulalı, eskiden yani iyi hali düzgün hali nasıldı bilmiyoruz. <laughs> Onu hatırlamamız birkaç gün sürdü. <laughs> Hani oyun şu an, oyun eskiden düzgündü. Oyun eskiden düzgündü ki değildi ama diyor ki Kabam oyun eskiden düzgündü.
Yani o kadar çok uzun zaman geçti ki düzgün hali nasıl onu hatırlıyorum. <laughs> Bunun nasıl gittiğini ve uzun süredir üzerinde çalıştığımız bu sistemin, Allah aşkına ya neyin üzerinde çalışıyorsunuz? Oyuncuların eline geçmesinden neler öğrenebileceğimizi görmek için heyecanlıyız. Heyecan verici haberler. Bakın başlangıçta o heyecan verici haberler. Bir de heyecan. Yani aslında heyecanlı olan kendileri. Bizde bir heyecan yok. Yani tatlı bir heyecan yok. Sadece eminim bütün oyuncuların kafasında tek bir şey var. Şu artık düzelsin. Düzelmese bile düzeldi densin de telafi ödülleri verilsin. Acaba bir yıllık telafi ödülü olarak ne verecekler acaba oyuncuya? Bir yıllık telafi ödülü. Al şu 6 yıldızı kenara çekil falan mı diyecekler? Ne bileyim 6 yıldız Nexus mu verecekler bir tane? Bir yıldır bozuk olan oyunu bakalım arkadaşlar <laughs> ne hale gelecek. Açıklama içler acısı. Birkaç ay içerisinde düzeldi şeklinde bir açıklama gelecektir ama düzelmeyeceğine emin olabilirsiniz arkadaşlar diyorum. Yine geldik bir sılıkta haber turunun sonuna. Her zaman söylüyorum. Bu tarz videoların altına veya da topluluk sayfasındaki postlara sizin gündeminizde ne var yazın arkadaşlar. Kayda değer şeyler olursa onların da videosunu çekeriz, burada yayınlarız veyahut da bu haberlerin arasına atarız. Yani yabancılardan çok bizim Türklerin gündeminde ne var? Bunları da yayınlamak isterim arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. <laughs> Görüşmek üzere.